Piramitler hakkında her şeyi bildiğinizi mi düşünüyorsunuz? Bir daha düşünün. Piramitler 4500 yaşından büyük olmasına rağmen hala sırlarını koruyor. Büyük Giza piramidinin içinde gizli bir boşluk olduğunu biliyor muydunuz? Bütün bir uçağı sığdıracak kadar büyük ama hepsi bu kadar değil. Bilim insanları piramitlerin yakınında gömülü eski bir gemi keşfettiler. Firavunlar tarafından ölümden sonraki yolculuklarında kullanıldığına inanılıyor. Bir de şu var ki, piramitlerin altında henüz tam olarak keşfedemediğimiz gizemli tüneller var. Kim bilir orada ne hazineler veya antik metinler olabilir? Hatta bazıları piramitlerin bilerek yıldızlarla aynı hizaya getirilmiş olabileceğini söylüyor. Dev bir kozmik takvim olabilirler mi? Gizem devam ediyor. Yani bir dahaki sefere bir piramit gördüğünüzde unutmayın. O sadece bir taş yığını değil, keşfedilmeyi bekleyen antik sırların kapısı.